Merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki dersimizde bir view oluşturmayı incelemiştik. Bu view'ler e, genelde bazı sorguların, yani karmaşık sorguların e, dışarıdan bilinmemesi için, yani sorguyu kullanan geliştiricinin bile sadece view kullanmasını sağlamak, bu view içerisindeki sorgunun bilinmemesi için e, kullanılan bir yöntemdir aslında. E, yani sorguyu örneğin veri tabanı yöneticisi geliştiriyorsa bunu normal bir uygulama katmanı geliştiren ve veri tabanı erişimi sınırlı olan bir e, geliştiriciye bu view bilgisi veriliyorsa bu uygulama geliştirici view'i kullanabilir. Ancak içerisini görüntüleme yetkisinin olmaması gerekiyor. Normal şartlarda bu view'in kaynak kodunu görüntüleme yetkisi vardır. Ancak e, tabloların ve ilişkilerin e, güvenliği açısından e, bu genel olarak şifrelenir. Bu şifreleme işlemini e, S Q L Server'da with encryption ile yapabiliriz. Bunun için daha önce oluşturduğum View müşteri siparişler e, view'ini C P help text, text ile e, içeriğini görüntüleyeceğim. Execute ile çalıştırdım. Bu view'in içeriği, yani S Q L kodu, gizlenmesi gereken kaynak bu sorgu. Bu sorguyla tabloların ilişkileri, hangi tablodan hangi veri alındığı, hatta e, hangi hesaplamaların yapıldığı da olabilir gibi bilgiler elde edilebilir. Onu engellemek için sadece alter view ile alter view'den sonra with encryption ifadesi yazılarak çalıştırmak yeterlidir. Artık bunu C P helpdesk ya da e, gördüğünüz gibi burada şifreli olduğu bildiriliyor ya da buradan elde etmek mümkün değildir. Burada kilitli görünüyor. Mesela ben bunu e, sağ tıklayıp ürünlerde düzenle diyebilirim. İşte kaynak kodunu e, görüntüleyebilirim mesela. Ancak müşteri siparişlerinde design görünümü yoktur. Herhangi bir veri erişimi kaynak kod ya da düzenleme ekranında yapılamaz. E, View kaynak kodlarının güvenliği için with encryption kullanılan bir yöntemdir.